Efendim, Türklerde bir devlet felsefesi var. Şöyle deniyor. Hakan ancak Oğuz neslinden olur. Yani Türkler Oğuz neslinden olmayan bir Hakan'a itibar etmezler ve itaat etmezler. Sebebi şu. Çünkü Nebi nesli olarak bilinir. Zülkarneyn, Oğuz Kağan bir nebidir. Efendim, Oğuz Nebi kızı Ketura'yı Hazreti İbrahim'le evlendirmiştir. Kantura derdi Resulullah ona. Kantura. Yani o Hazreti İbrahim'in 3 tane hanımefendisi var. Hacer ve Sare validelerimizden sonra bir de Ketura var. Oğuz Nebi'nin, yani Oğuz'un, Asya Oğuz Hanı'nın kızıdır. Ve ondan çocukları var Ketura'nın.
Yani yeniden Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın eşlerinden birisi Oğuz, evet, Ketura, Oğuz Han'ın kızıdır.
Ketura, Oğuz Hanı'nın kızıdır.
Evet.
Ve onun çocuklarından birisinin adı Medyen. Medyen'den türeyen nesle Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği Resul de Şuayb Aleyhisselam. Hazreti Musa'nın mürşididir. Hazreti Musa'nın da kayınpederidir. Şimdi Türklerin Hazreti Muhammed'le buluşmasına gelirsek, Yani Türkler İslam'la muhatap, İslam hep tevhid dini üzere.
Evet.
Yani hiç pagan olmadılar. Tek tengriye inandılar, nebileri var. Sapmalar, şamanizm falan gibi sapmalar, nebilerden sapmanın getirmiş olduğu sapkınlıklar doğurdu. Ve Türklerde töre, inanç, din demektir. Ki Bumin Kağan, İstemi Kağan, Orhun kitabelerinde törelerin kuralları ve daha dahası yani Kutadgu Bilig atasözlerinden oluşmuştur. Hadis külliyatımızda da bir karşılaştırılmasını öneririm okuyanların. Sasaniler yani Persler, Sasaniler Göktürk ve Akhunları yendikten sonra çok külliyetli miktarda Göktürk ve Akhun'u Yemen'de iskan ettiler. Efendim Araplarda Üveys ismi Veysel Karani'den başka kimse de yok. Çünkü Veysel Karani Akhun'dur. Dahası Mekke'de Kabe'nin de anahtarlarının teslim edildiği demirci ustalığıyla meşhur bir Süreyc kabilesi var. Süreyciler. Efendim bu insanların yaptıkları kılıçların üzerinde Oğuz damgası, Kayı damgası var. Bugün Topkapı Müzesi'nde sergilenen Hazreti Osman'a ait olduğu ifade edilen kılıcın üzerine gidip Topkapı'daki kutsal emanetleri gezdikleri zaman insanlar baktığında kayı işaretini görürler. Profesör Doktor Muhammed Hamidullah'ın mevzu bahis ettiği bilgiler. Ammar bin Yasir, Yasir ailesi Türktür.
Sümeyye annemizin adı Pambık'tır. Azatlı köle ailedir. Araplar pambığın karşılığında Sümeyye demişlerdir ona. Selman-ı Farisi, İsfahan.
Yani pamuk dediğiniz bildiğimiz pamuk.
Pamuk canım.
Pamuğun da Arapçası Sümeyye.
Sümeyye.
Evet.
Selman-ı Farisi İsfahan'ın Ci kasabasındandır. Olduğu gibi Türkmendir o kasaba o günden bugüne ve ben Deniz Ankara'da Kızılcahamam'ın köylerinden bir Seyhamamı köyü vardır. Oraya gittiğimde Selman-ı Farisi'den bahsettiğimde kantinde falan orada bana dediler ki ya şurada bir teyze var. Der ki biz Selman'ın uşaklarıymışık.
Uşaklarıymışız derken evlatlarıymışız.
Efendim, evet efendim, çünkü Kızılcahamam, Çamlıdere civarındaki insanlar olduğu gibi o bölgeden göçüp gelmiş insanlardır.
Yani yöresel bir ifadedir.
Türklerin Hazreti Muhammed'le buluşmaları aslında Veysel Karani ve Selman-ı Farisi üzerinden olmuştur.
Yani o halde Türkler İslam'ın ilk döneminde İslam'la tanışmışlar.
Tabii, tabii efendim, ama tabii efendim, Süreyciler ve Süreyciler de Akhundur ve Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talib'in himayesinde yaşarlar Mekke'de.
Müslümanlıkla tanışmışlar.
Şeyban kabilesi, bugünkü Irak dediğimiz sınırlar içerisinde. Selman-ı Farisi, Veysel Karani, Hazreti Ali üzerinden Türkler İslam'la Hazreti Muhammed Mustafa ile buluşmuşlardır. 625'li yıllarda, yani Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra davetçiler gönderildiği dönemde Hazreti Resulullah Hazreti Ali'yi de Hemedan'a göndermiştir. Ve Hemedan Türkler olduğu gibi Müslüman oldular. Hatta Kral Muaviye ile Emevi Kralı Muaviye'nin Hazreti Ali'ye düzenlediği bir darbe var. Bir darbe girişimi var. Meşru Halife Hazreti Ali'ye karşı bir darbe teşebbüsü var. Hazreti Ali ile Kral Muaviye arasındaki savaşta Hemedanlı Türk süvarileri Hazreti Ali'nin saflarında savaşıyorlar zaten. Hatta o dönemden elimizde 80 binden fazla şiir var ve Hazreti Ali'nin şiirleri var. O savaşta sonuna kadar Hazreti Ali'ye sadık kaldıkları için Hazreti Ali Hemedan süvarileri için nimel etrak, nimel etrak, nimel etrak diyor. Türkler nimettir ve bunun kıyamete kadar bu din onlarla gider övgüsü var.
Hazreti Ali Efendimiz.
Tabii şiir var.
Evet.
Olay şu, Türklerin Hazreti Muhammed'le buluşmaları öyle 900'lerde Saltuk Buğrahan Karahanlılar dönemi falan değil. Hele Talas Savaşları falan hiç değil. Daha o yıllardan Resulullah'ın döneminde, Resulullah'ın sahabelerinden ve Resulullah'ın çok çeşitli halklardan sahabeleri var. Yani sadece Türklerden de değil.